Rüyamda yüzün görem, gidem görem Medine'yi. Senin aşkın kamu derde devadır ya Resulallah. Senin katında hacetler revadır ya Resulallah. Cemalin matla'i nuru hudadır ya Resulallah. Bu ikram enbiya içre yalnız sanadır ya Resulallah. Buyurun Peygamber Efendimiz'e bir salavat-ı şerif okuyalım. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kıymetli hanımefendiler, kıymetli ablalarım, bu güzel kursumuzu tezyin ettiniz, süslediniz. Tekrar sizlere canı gönülden ilçe müftüsü olarak şükranlarımı arz ediyorum. Ayrıca bu organizasyonun yapımında emeği olan başta Mustafa Cömert hocama ve sizleri buraya getiren, organize eden kıymetli Kur'an kursu öğretmenleri, hocalarıma, Fatma Yılmaz hocam, Fatma Cömert hocam, Sevim hocam, Ayşe hocam, Rabi hocam ve minik yavrularımızla aşağıda uğraşan Havva hocam, onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hasaten yine burada sizlere hizmet eden, yan tarafta şu anda mutfak kısmında çalışmakta olan arkadaşlarıma, bayan arkadaşlara yine canı gönülden teşekkürümü ediyorum. Ama asıl teşekkürü sizler hak ediyorsunuz. Bence bir kendimizi alkışlayalım. Allah razı olsun hepinizden. Hem böyle bir uykumuz açılmış olur. Şimdi sohbetime geçmeden önce bu kursumuzda yapmış olduğumuz zaman zaman giriş katında biz erkeklere yönelik programlar yapmaya gayret ediyoruz. Orada da ben her sohbetime başlamadan önce diyorum ki bu kursun yapımında iğne ucu kadar da olsa emeği geçen herkesin geçmişlerine bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyalım mı? Cenab-ı Allah emeği olanların, emek vermek isteyip de veremeyenlerin de tüm geçmişlerine rahmet eylesin. El Fatiha.
Evet, Cenab-ı Allah tüm geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Zannediyorum ki buranın yüzde doksanı çoğunluğu bizim hocalarımızın öğrencileri, bayan öğrencilerimiz, ihtiyaç odaklı Kur'an kursu talebelerimiz. Talebe olmanın yaşı yok, öğrenci olmanın yaşı yok. Allah hepinize razı olsun, emekleriniz zayi olmasın. Şunu size şunu söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim okunur iken hızlı okuyan ile yavaş okuyan arasında şöyle bir fark vardır. Efendimiz Aleyhisselam'a bu soruldu, ya Resulallah Kur'an okurken zorlanıyorum. Dedi ki zorlananlar, ağır ağır okumaya gayret edenler, mücadele verenler, öğrenmek için ter dökenler daha fazla sevap alıyor.
Hocam benim de öyle sesim kesildi.
Olsun, hiç problem değil. Ne kadar zorlanırsak Kur'an-ı Kerim'de o kadar mükafat elde ediyoruz. Asıl konuma geçmeden önce sizlere talep olduğunuz için sizlere bunu söyleme ihtiyacı hissettim. Hasaten şunu da söyleyeyim. Bizim kitabımız Kur'an-ı Kerim, yüzüne bakmak dahi sevap elde edebileceğimiz mukaddes, mükerrem bir kitaptır. Açtığımız zaman Kur'an okumasını bilmeyenlerin de zaman zaman eline kitabımız Mushaf-ı Şerif'i eline alıp sayfalar arasında şöyle bir göz gezdirmesinin ben faydalı olacağına inanıyorum. Kur'an ayetleri Allah'ın kelamıdır. Her bir harfi on dört asır, yaklaşık bin dört yüz yıl korunmuştur. Bir harfi bile değişmemiştir. Bu da Allah'ın bir mucizesidir. Şimdi karbon testleri diye bir test var. Eski tarihi kitapları alıyorlar, laboratuvar ortamlarında inceliyorlar. Yapılan karbon testlerine göre ta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin zamanındaki Kur'an sahifelerine bakıyorlar. Günümüzdeki Kur'an'la tıpatıp aynı. Hiçbiri değişmemiş, hiçbir harfi değiştirilememiş. Bunu da Rabbimiz zaten Kur'an-ı Kerim'de diyor. İnna nahnu nezzelna İnna nahnu nezzelna zikra ve inna lehu lehafizun. Şüphesiz o zikri, Kur'an-ı Kerim bir zikirdir. O zikri biz indirdik ve şüphesiz onu biz koruyacağız. Nasıl koruyacak? Allah vallahu mutimmu nurihi. Allah bir şekilde nurunu tamamlayacaktır. Biz neye talibiz? Bu nur tamamlanır iken Bu Kur'an elden ele, dilden dile, nesiller boyu aktarılır iken Allah'ın hizmetçisi olmaya, bu nurun tamamlanmasına vesile olmaya talibiz. Biz olsak da olmasak da Rabbimiz zaten bu nuru tamamlayacak, bu Kur'an sadirlere nakşedilecek ama biz ona talibiz. Biz Rabbimizin rızasına talibiz. Ondan dolayı da ne yapıyoruz? Kur'an öğrenmek için çaba sarf ediyoruz, vaktimizi harcıyoruz, evimizdeki işimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu, eşimizi bazen ikinci plana atıp Kur'an ile iştigal olmaya, meşgul olmaya gayret ediyoruz. Cenab-ı Allah hepinizden razı olsun. Şimdi amin. Amin olsun. Şimdi şunu söyleyeyim. Biz mübarek üç ayların içerisindeyiz. Recep ayı, Şaban ayı ve Ramazan ayı mübarek üç aylardır. Biliyorsunuz kameri aylar vardır. Biz miladi aylara göre şu anda yaşıyoruz. Aslında bu miladi aylar gavurun ayıdır. Zaten biliyorsunuz onlar Ocak birde yılbaşı değil, kutlamalarla beraber bir Hristiyan geleneğidir. Efendim Ocak, Şubat, Mart diye, ama mecburen biz de dünyaya ayak uydurabilmek için aynı takvimi kullanıyoruz. Ama asıl takvim Allah'ın da Kur'an'da belirttiği üzere kameri aylardır. Ve kameri aylar, kameri aylarda yılın ilk ayı Muharrem'dir. Muharrem, Safer, Rebiülevvel, Rebiülahir, Cemaziyelevvel, Cemaziyelahir, Recep, Şaban, Ramazan, Zilkade, Zilhicce. Toplam on iki aydır. Bu on iki ayın içerisinde mübarek üç aylar vardır. Onlar da Recep, Şaban ve Ramazan ayıdır. Biz şu anda Recep ayının onuncu günündeyiz. Ondan sonra Şaban ayı gelecek, ondan sonra Ramazan gelecek. Bu üç ayı şu şekilde değerlendirmenizi tavsiye edebilirim. Efendimiz Aleyhisselam bu üç aylarda bol bol oruç tutardı. Kendini Ramazan'a hazırlardı. İlk iki ay özellikle bol bol oruç tutar ve Ramazan'a hazırlardı. Onun haricinde bir de Rabbimize şöyle dua ederdi. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban. Ya Rabbi, Recep ve Şaban ayını bizler için mübarek eyle. Ve belliğna Ramazan. Ya Rabbi, bizi Ramazan ayına eriştir. Bu duayı en azından Arapça bilmeseniz bile Ya Rabbi, Recep ve Şaban'ı bizler için mübarek eyle ve bizleri Ramazan ayına eriştir. Sonunda da Ramazan'ın sonunda, nihayetinde ve ahirinde Ya Rabbi cehenneminden bizi azat ettiğin kullarından eyle.